Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni Rust'ta şu anda güncelleme geldi. Güncelleme geldiği zaman ben video çekmeye çalıştım ama oyun efsane kasıyordu, çekemedim. Şimdi devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar hepinizin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi olarak oyuna obsidyen güncellemesi geldi. Ve bununla birlikte yani her şey çok fazla, ne diyeyim yani. Herkes oyuna deli gibi giriyor. En düşük serverda bile yani en az 20 kişi var. Oyuna inanılmaz bir katılım vardı. Hatta serverlar dolmaya taştı. Dolmaya taşmaya başladılar. Şimdi oyun inanılmaz kasıyor, hatta trafik yüzünden, yani oyun trafiği yüzünden serverlar açılmıyor. Kişisel serverlar. Ben de size bugün Volkan Adası'nın nerede olduğunu göstereceğim. Obsidian'i nasıl alabileceğinizi nasıl göstereceğim. Ve yeni gelen fırından da koyacağız. Hadi başlayalım. Şimdi Volkan Adası'na bu yoldan doğru gidiyorsunuz. Hatta bayrak dikmişler gördüğünüz gibi. Bu demir madeni var ya çöldeki. Bundan dümdüz doğru gidiyoruz. Şu an yağmur yağıyor. Evet, orada bir bayrak var. Abi onların rengi ne ya? Ben katılayım onlara. Yani rengini bilmiyorum. Ben onlara katılayım çünkü çok büyük sıkıntı var. Katıl diyor Çinliler, bu katılan. Böyle çok fazla gidiyorsunuz ve Volkan Adası karşınızda oluyor. Şu bayraktan da biraz genç oluyor. Gördüğünüz gibi taşlar var. Evet, Volkan Adası'na geldik. Gördüğünüz gibi büyük bir trafik var. Her yerde gemiler çarpmış. Bütün krallıklar gelmiş. Abi hatta burada şu anda bir savaş var. Savaş gibi bir şey var burada. Evet, o bir 13 numara diye bir klan var ve 13 diye bir klan burayı işgal etmiş ve buraya geldiğinizde gördüğünüz gibi canlı canlı kaynıyorsun. Yani çok sıcak yüzünden canımız gidiyor. Adamlar fille gelmişler buna. Koyayım. Obsidyenin nereden göstereceğim ama bunlar çok büyük sıkıntı ya. Ben bunu geçemem ki. Olmazsa ben başka bir server'a gideceğim size. Ben her türlü göstereceğim bunu.
Buraya geldik. Bu arada bu şeylerde lavlara dokunmayın, yanıyorsunuz. Beyler bakın benim bir sorunum yok. Ananı tövbe tövbe. Oç! Gel yan amına, sen de yan. Arkadaşlar başka bir server'a gireceğim çünkü bunlar buraya kurulmuş, Allah kahretsin. Evet arkadaşlar, o serverdan çıktım. Farklı bir server'a girdim. Aslında burada da bir balina var. Yani balinadan kastım. Büyük klan var ve bir tane daha büyük klan. İki büyük klan var. Capybara ile Kingdom of Lenders diye bir klan. Yani inşallah diyorum bunlar şeyde kurulmamıştır. Volkanda kurulmamıştır. Kurulurlarsa bittik. Bu niye ayrı tahta yok? Abi tahta alıp mı gitsem? Ağaç kesip gitmem lazım ama. Yani şu an hiç ağaç kesecek durumum yok. Şu tekneyle gideceğiz artık. O gemiyi ben mal gibi kırmayı unuttum. Siktirim ya. Kapibara bize katılıyor. Kabul. Büyük bir klan yani. Klanın ne olduğu, kim olduğu, adı falan hiçbir umurumda değil. Umurumda da olmasın zaten. Yani volkan adası bulunmasın diye ya ellerinden gelen yapmışlar abi. Çölden doğru dümdüz gidiyorsunuz artık, o kadar çok gitmekten bıkıyorsunuz ki. Tam bıktığınız anda Christoph Kolomb'muş gibi hissettiriyor böyle. Volkan adası burada. Oh yeah. Bak abi gemiler orada. Ada burada yani, gemiler var. Gemi mi lan o? Yok lan, gemi değilmiş. Yok, gemiler de var da. Şimdi buraya gireceğiz. Ben ilk önce şöyle bir elime havuç almak istiyorum. Bir havuç bir şey ya. Havucu ver mesela. Burada arkadaşlar çok büyük sıkıntılarınız olacak. Bir de ben bir yatak atayım. Volkan'ı ben de tam gezmedim. Adam atla geliyor. Abi ne kadar saygı deliler var ya. Zopya. Zopya ne ya? Gemilere bak ama mavi, kırmızı. Renk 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 renk. Şu adama bak. Bu adam da volkanı gezmeye gelmiş. Volkanı tam gezmedim ben. Volkanın olduğunu biliyorum. Nasıl alındığını biliyorum. Volkanda arkadaşlar taş madenleri var. Taş kırabiliyorsunuz az buçuk işte. Ben şuraya yatak atacağım. Bu arada büyük ihtimalle bir çoğunuzun kafasında olan bir şey deneyeceğim. Buz koyarsak. Buz zemin. Gelecek mi veya bizim hasar almamız engellenecek mi?
Şu an buz gerçekten erimiş gibi bir şey var. Ve hayır. Engellemiyor. Bilmiyorum, belki bir bina veya iglo falan içinde olursak engeller ama evet, yatak atabiliyorum. Küçük bir yatak. Şimdi yataktan kalkıyorum. Yani burada taş madenleri var. Şurada bir ağaç gördüm. Evet, bir ağaç var. Hayvan mı lan o? O da motuyla gelmiş amına. Bu ağaç kırılıyor mu? Kırılıyorsa çok güzel. Kırılıyor meşe ağacı. Oha, <laughs> yaprağı olmayan ağaçtan yaprak çıkarttım. Yani volkana da şimdi atla gelmek neyin kafası yani. Asiktir volkana değil. Şunlara değmeyin, çok kötü yanıyorsunuz. Abi yapma Allah aşkına. Ananı. O top bana değsin, ben direkt nalları diktim. Adama vurdum, kaç. Kaç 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 kaç. Çok hızlı bu. Hayır yatma. Hayır. Yanlışlıkla yattım. Hayır. Ye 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 ye. Ye ye ye. Yatağı kırdı, yatağı kırdı. Ye ye ye. İçimden geliyor mu ya? Arkadaşlar şu an çok büyük sıkıntıdayım. Yanlışlıkla adamın yatağına yattım. Adam yatağı kırdı tabii ki de. Yani şu an 30 saniye havuç yemişim. Yani siz buraya gelseniz. Ya arkadaşlar ben kimse olmaz sanıyorum böyle. Daha yeni geldi. Geleli bir saat olmadı daha. Nereden biliyorlar abi volkanın yerini? Yani ben biliyorum, herkes <laughs> biliyordur o zaman. Hayır, bir tane Bluestel adam atıyla gidiyor. Ya ben malıyım ya. Ben malım ya amına. Kaçtır şuna basıyorum. Yiye yiye koşuyorum. Burada bir mağara var. Şimdi mağaraya gidiyoruz. Ben hiç mağaraya girmedim. Yani boss var. Evet, bir tane cıbıldak adam yemek yiye yiye koşuyor. Hop ananı sikeyim. Ananı. Burada demir varmış lan. Güzel. Allah öleceğiz ya. Burada bir göz işareti ve oda var. Boss sanırım burada. Bir de boss fight'ın zor yanı ne arkadaşlar biliyor musunuz? Yani kesinlikle bir boss size vuracak, bir ateş size vuracak. Yani kaçmak da bir işe yaramıyor. Kaçsanız da ölürsünüz.
Ben obsidyeni yeni maden diye gelecek diye biliyorum. Niye bu kadar karanlık? He? Az stranger ne diyorum anlamadım ki. Anlamadım ne dedim de. Buraya herhalde bu yapamadım. Buraya bu yapamadım. Ben burayı ışıklandıracaktım ya. Yani volkana kurulmayı düşünüyorsanız hayal oldu. Ben şimdi burada neyi bekliyorum anasını satayım. Maden de yok. Ha şurayı bir boşalsa aslında, bir gitse millet. Arkadaşlar bütün yemek stoğum bitiyor ya. Bu ne lan? Aa taş. Kayalık taş burada da varmış arkadaşlar. Bu ağzında da taş kayalık çıkıyormuş. Buradaki herkes gitti. Bir tek ben varım. Benim de burada ağzıma sıçarlar kesin. Aslında bir demir set yapılır da. Yani boss'u bilmiyorum. Bu yeni boss gelecek diyorlardı. Burada demir madenleri var lan. Aslında size bir şey değil mi? Bol bol demir madeni var aslında böyle. Ben demir madeni az diye düşünüyorum. İşte gayet var yani. 3 tane 5 tane. 3 tane var. Yani burada demir de kazabilirsiniz. Yani tabi saniye başı bir böyle saniye başı hasar yemek ve böyle yanma tehlikesi var. Yani burada kurulur musunuz? Burada demir kazar mısınız bilmem. Yani ben kazmam. Abi biraderim bak. Burası kesin boss'un oldu. Ama boss amına nazlı mıdır pezevenk midir? Nazlı derken hani naz yapıyor. Arkadaşlar ne çıkmaz adammışsın ama ben gene yandım. Diyeceğim yemek bitti. Ben gidiyorum. Gelen giden var mı diye bakacağım. Volkanın etrafı turlayacağım. Değmedim ki. Volkanı turlayacağım. Tabii biraz su üzerinden biraz normal. Tabi bunu bitirdikten sonra benim gidip bir bizim Arda'dan hayvan gibi yemek satın almam lazım. Bu ne abi? Bu gemiler ne ya? Adam millet gemiyle gelmiş, ben burada nacizane sal.
Tam yaklaşmıyorum ya. Evet, şu an turluyoruz. Biraz tepeye bakacağım. Tepede volkan var biliyorum. Lavlar var da. Bir şeyler fırlıyor. Evet, şu anda bizim gibi manyak yoktur kesin bunu yapan. Şu an volkanın tepesine tırmanıyorum. O toplardan biri bana çarpsa şaftım kayacak. Geldik. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıktım. Burada volkandaki lavları görüyorsunuz. Volkandan böyle top atıyor o volkan. Volkan! Top atma lan! Arkadaşım Volkan var benim bir tane. Evet, bok gibi espriler. Evet, volkanın burada şeyleri var. Kemikler falan var. Ya çok aslında sıradan bir volkan. Her yerde lav, yanmış toprak, yaprağı olmayan ağaç ve taşlardan ibaret bir ada. Bir de demir kasılan yerleri var. Aslında çok sıradan bir yer yani. Sadece o yanma havası ve sıcaktan kaynama falan gibi bir havası var bu içinden. Sakin reis. Amacım savaş değil zaten burada. Milleti şaftı kayıyor, sakin. Polisler adam. Lan dur. Manyaksınız ya. Sikerim ben yatmıyorum burada, kırarlar falan. Şimdi gidiyoruz. Demir madenleri tekrar çıkmış. Arkadaşlar burada kapı var şu anda. İlk bu kapıyı tokatlıyoruz. Antik gate. Antik kapı. 3 tane blistel gazmayla ağzına sıçıyoruz kapının. Evet, kırılıyor. Ölümüne kazıyoruz arkadaşlar. 3 kişi. 3 blistel kazmayla bu kadar zor kırılan bir şey yani. Ve gene amına koyduğum şeyi çıkmamış.
Arkadaşlar bu boss gelmiyor yani. Arkadaş 400 avuçla girdim, 300 avucum var. 100 tane avuç yedim ya. Arkadaşlar devam ediyoruz şu anda. Ya gelmiyor abi, boss gelmiyor. Boss'un bildiğiniz şu an götünü bekliyoruz ya. Bir yandan yanıyorum, bir yandan işte millet geliyor, millet gidiyor. Abi ha bir yandan yemek yiyorum deli gibi. Var beri yiyelim, beri de az kalmış. Baltayı attım yana. Arkadaşlar galiba boss geldi, ben şu an videoya başlamadım. Çok uzun bir vakit aslında. 2-3 dakika başlamadım uzun. Şu an çok nefes nefeseyim. Şu an bir odadan diğer odaya geçtim. Galiba boss geldi. Yani şu an biri boss'u girip kesti ve ben bunu çekmediysem kusura kalmayın artık. Ve boss, evet arkadaşlar, Titan. Titan burada. Baltam ver benim ya. İkiye tak. Gel buraya ananı sikeyim, ölüyorum. Vuramadım. Vurmuşum. Yamultuyor şu an beni. Evet abi peşimde bu. Abi peşimde bu. Abi peşimde bu. Peşimde lan. Ananı sikeyim. Dur lan. Arkadaşlar öleceğiz. Bağırıyor manyak gibi. Kafayı yedi. Şu an vuruyorum. Evet ben de ayrı gerizekalıyım. Buraya Blister sette falan gelir. Hatta tek kişi de gelinmez de. Abi ne oluyor ya? Ben onu nasıl keseyim? Şu anda 10 tane ayrı tahta istiyorum. Blister set yapacağım. Tahtam yok. Kaç tane ayrı tahta var? 8 aslında lan.
Arkadaşlar Blue Star set yapıp gideceğim. Ama yani tek başıma o Titan'ı benim kesmem imkansız. Yani bilmiyorum. Ya şu an kafam çok karışık. Benim o Titan'ı kesmem ama gerçekten sahiden imkansız. Yani tek başına kesilmez. Benim gibi salak olmayın, tek başınıza gelmeyin. Ben yanıma arkadaş ayarlayamadım. Ayarlasam da gelmezdi zaten. Benim şu an üzerimde biraz rafine Bluestel var. Onunla hemen bir Bluestel set çektim. Şu Bluestel fırınını da haşamat ettim. Bunu da haşamat ettim. Şu an biri geliyor. Bunlar dost değil. Bunlar dost değil abi. Bunlar düşman, şerefsizler. Beyazlar aslında. Beyazlar gelmiş. Cıbıldak adam sıkıntı etmiş tamam. Şu an Bluestel setim. Bluestel sete saldıracağım. Yani Titan'ı öldüremem. O kesin. Denemek istiyorum. Ya harbiden denemek istiyorum. Bir tane de şundan yedim. Titan orada. Şu an mor şekilde. Vurdum abi, sürekli vuracağım. Canım azaldığında da kaçıp hemen izlemek yiyeceğim. Kaç. Peşimde. Gel. Arkadaşlar canı gitmiyor. Dolanarak kaçıyorum, yetişemedi. Yetişemedi, gelmedi veya göremedi. Şıklardan biri oldu. Hiçbiri değil. Kapı yenilenmiş. Antik Gate. Yani buraya benim klanım gelse aslında çok güzel olabilir. Bu kim? Cıbıldak adam. Cıbıldak siktir git ya. Canım az. Canım az. Canım az, hayır. Ateşten ölüyorum. Geliyor mu? Arkadaşlar oyun şu an inanılmaz kasıyor ya. Abi bu ne? Oğlum obsidyen set. Kuyoki diye bir adam obsidyen set kapıyı kırıyor.
Katıldım, beyazlara girdim. Kardeş, amacım savaş değil, barış. Titan'ı keseceğim. Tabii saldırmayı etme kardeş. Saldırırsan çok ayıp. Geldiler. Kingdom. Turuncularda obsidyen adam var. Şu an acil saldırı. Arkadaşlar şu an inanılmaz bir vs var. Yanlışlıkla bir şeye vurdum, adama vurdum. Kapibara'ya vurdum. Yanlışlıkla vurdum. Abi hasar yiyorum ya. Kapibara'ya katıldım. Nerede o? Kyoki şu an onunla savaşmaya çalışıyor. Gelsin bakayım. Şu an yediğim bütün hasarı ben yedim amına. Kaç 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 kaç. Gel Rock gel. Geri kaçtım, geri kaçtım. Şu an Titan'ı gerçekten kesiyoruz. Bu kadar adam, obsidyen adamlar da var. Ana! Sikim ölme. Ölme. Ölme ölme ölmeyeceğim. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Çekildim şu an bir köşeye yemek yiyorum. Bir tane turta ye. Kaç ben yiyorum hasarı. Beyler siz vurun be. Vurun şunu ya. Vallahi ben ne yapacağımı şaştım vallahi. Abi bomba attı. Bir yandan yiyorum bir yandan savaşıyorum. Titan önce geliyormuş gemi. Sikerim geminizi şimdi. Ölüyorum. Ölüyorum. Yere vuracak. Abi bir yandan okluyorlar bir yandan savaşıyor. Kapibara. Kapibara klanı olarak şu an inanılmaz bir savaş yapıyoruz. Kapı kapanırsa sikerim böyle oyunu diyeceğim. Kapı kapanacak. Dur burada. Durdum yemek yiyeyim. Hayır.
Öldü arkadaşlar. Arkadaşlar öldürdük. Obsidyenim yok ki benim. Bir tane aldım. Ha taşak mı geçiyorsun? Bir ne lan? Taşak mı geçiyorsunuz? Bir ne amına? Lan bir ne lan? Arkadaşlar şu an bildiğiniz taklaya geldik. Obsidyen. Bu obsidyen arkadaşlar. Yani ben hayatımda bu kadar salak saçma bir vs görmedim. Sen git amına koyayım 2 saat çalış, savaş, et, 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 savaş, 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 savaş. Yani Blue Style setle savaş, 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 savaş. Aslında ben daha çok bir şey yani vurabilirdim. Alabilirdim. Ben mol gibi envanteri kontrol ettim. Hiç öldürmedim, heyecana geldim. Yani biz onu böyle bütün Arda, Ensar, bir abi onlarla birlikte gidelim. Biz gene alamayız onu. 3 kişi oluruz. Orada kaç tane obsidyen adam vardı. Aslında ben de şöyle bir şey böyle şerefsizlik olurdu. Bir tane obsidyen adam böyle yemek yerken ona dalardım, öldürürdüm, setini alırdım. Ya bak yapabilir miyim? Yapardım. Yapardım yani. Niye yapmayayım? Yapabilirdim ama yapmadım. Arkadaşlar tek başınıza kesemezsiniz. Neyse. O videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.